Selamlar.
Merhaba Özgür.
Ne yapıyoruz? Ortalık karışık mı?
Yok ya, gayet net.
Bence de net. Ee, telaş yapmaya gerek yok.
Aynen.
Korkuya mahal yok.
Hiç yok.
Evet. Yani şimdi bir sürü kanallarda böyle Skilled Worker vizesi ile ilgili haberler uçuşuyor. İşte açıklandı. Kaç sayfaydı? altmış mı?
altmış sekiz.
altmış sekiz sayfalık bir belge açıklandı. Hani yine yasa tasarısı mahiyetinde.
Hı hı.
Bir sürü haberler, manşetler, manşetler.
yirmi yıla çıkıyor göçmenlik.
yirmi yıla çıktı, otuz yıl oldu filan bilmem ne. Şimdi genel anlamda hani biz bu işi yapıyoruz ya. Genel anlamda biz bu işi yaparken bizim bir e, müşteri portföyümüz var ve o portföydeki insanların aslındaki genelde bir maaş aralığı belirliyoruz biz onlara buraya gelirlerken kendi şirketlerinde.
Zaten minimum bir eşik var.
Eşik var. Hani kırk bir bin yedi yüzdü bu. Bu eşik kırk bir bin yedi yüzde de meslek kodları olmayabiliyor. Genellikle elli binin üzerinde maaş ayarlanıyor onlara.
elli bin elli beş bin bandında.
elli beş bin bandında bir maaş ayarlanıyor. E öyleyse beş yıl değişen bir şey yok.
Yok.
Yani hani çarpıcı manşet arıyorsak, yani kanmayın siz onlara on yıl dediklerine falan. Hala beş yıl manşeti olur mu? Çalışır mı?
Kesinlikle. Yani aslında özetle şunu söyleyebilir miyiz? Sen hani detaylara verirsin ama hani bir şeyse bu, e, en son söyleyeceğimizi baştan söylemek gerekiyorsa aslında günün sonunda değişen bir şey olmadı. Sadece işte İngilizce dil yeterliliği ile ilgili bir, e, gelişme var ki bekleniyordu.
Ki bekleniyordu.
Onun dışında işte hani hep diyorduk ya biz hani beşten on yıla çıkacak ama hani işte yedi yıla bağlarlar falan diyorduk, puanlama sistemi falan. Aslında bizim bile öngördüğümüzden ki bir, hani evet biz on yıl olmayacağını öngörüyorduk zaten ama işte altı yıl yedi yıl olur derken aslında beş yıla yine bunu bağladılar. Tamam, bir taslak şu an ama çok detaylı bir taslak olduğu için e, belki birkaç maddesi değişebilir yasalaşırken ama genel olarak şu an e, özellikle de bu konuştuğumuz konu üzerindeki eşiklerin çok değişeceğini öngörmüyoruz şu an için.
Aynen. Yani e, evet bu bir taslak. Taslak üzerinde de e, artılar, eksiler dizilmiş. Temelde bardağın dolu tarafına bakmak lazım. Yani nitelikli işçi vizesiyle İngiltere'ye gelen kişiler aslında nitelikli. Ekonomik olarak, mesleki olarak, yetenekleri olarak nitelikliler. Belli seviyenin üzerinde zaten para kazanıyorlar. Diyor ki İngiltere, bizim bunlarla sorunumuz yok.
Evet.
Diyorlar ki hoş geldiniz, buyurun. Siz bizim memlekete katkı sağlayacaksınız belli. Sağlarsanız da size dokunmuyoruz. beş yılsa beş yıl.
Yani diyor ki sen gerçekten vasıflı bir çalışansın. Senin İngilizcen iyi. Geldiğin zaman buraya entegre olabiliyorsun. Zaten çalışıyorsun, iş yapıyorsun.
Artı yardım almayacağın ortada çünkü zaten belli bir maaş seviyesinin üzerinde çalışıyorsun ki bu İngiltere seviyesinde gerçekten hani orta üst düzey e, sınırında bir eşikteyiz bu maaş konuştuğumuz rakamlar.
Yardım filan almayacağın ortada.
E, dolayısıyla bana yük olmayacaksın diyor. E zaten sen e, sigorta primini de baştan ödüyorsun diyor.
Hatta katkı sağlıyorsun yani vergisel anlamda.
Ondan da bana yük olmuyorsun diyor. Vergini de ödüyorsun diyor. O zaman hoş geldin diyor.
Evet. Yani gerçekten öyle. Şimdi İngiltere hani başlıkları şöyle yapıyorlar. Diyorlar ki işte I L R'e giden rota on yıl oldu. Tabanı on yıl yaptılar ama bunu azaltan şeyler de var. Arttıran şeyler de var.
Evet.
Şimdi bu olaya böyle bakmak lazım. Biz nerede duruyorduk? Biz beş yılda duruyorduk. beş yıla göre standart seviye ona çıktı derseniz bu bakış açısıyla evet arttı. Ama bizim durduğumuz yer hala orada duruyor.
Doğru.
beş yılda duruyor. Nedir? Bu seviyeyi bize sağlayan elli bin iki yüz yetmiş diye bir maaş eşiği var. elli bin iki yüz yetmişte e, İngiltere'de vergi, yani yıllık elli bin iki yüz yetmiş brüt maaş kazanıyorsanız vergi yirmiden yirmi beşe çıkıyor.
Hı hı.
Doğru mu?
Bunun eşiği bu aslında.
Bunun eşiği bu elli bin iki yüz yetmiş. Ve diyor ki İngiltere o eşikte ve üstünde ta ki yüz yirmi beş bin yüz kırka kadar para kazanıyorsanız diyor ben sizi zaten beş yılda I L R vereceğim diyor.
Hı hı. Hatta bu da son üç yıl için geçerli. Yani I L R'e başvurmak için zaten beş yıldır burada olma şartınız var. Bu cepte.
Hı hı.
Burada değişen bir şey yok.
Hı hı.
Doğru mu?
Hı hı.
Ee, ve bunun bu beş yılın geriye dönük üç yılını dikkate alarak bu elli bin iki yüz yetmişi söylüyor.
Tamamı da değil. Yani baştan beş yıl değil.
Evet.
Mesela kırk bir bin yedi yüz alt eşiğimiz var bizim.
Doğru.
kırk bir bin yedi yüzlük bir meslek koduyla geldiniz İngiltere'ye.
Hı hı.
iki yıl çalıştınız.
Evet.
iki yılın sonucunda şirketiniz size maaşını elli bin iki yüz yetmiş yaptı.
Evet.
üç yıl daha çalıştınız. I L R bitti.
Ve başvuru hakkına sahipsiniz.
Başvuru hakkına sahipsiniz. Hadisenin özeti bu. Şimdi bunu indirenler, kaldıranlar vesaireler vesaireler bu listede açıklandı.
Hı hı.
Şimdi kaldıranlar kısmı bizi etkiler mi sorusu çok geliyor. Etkilemez. Neden? Yardım alıyor musunuz? Almıyorsunuz.
Za- alamazsınız.
Alamazsınız. Bu, bu seviyelerde maaş alan birisi yardım alamaz.
Kaldı ki zaten e, şöyle bir şey de var. Bunu e, hani e, kamu fonlarına erişimi sınırlıdır diye hani B R P varken B R P'de yazıyordu. Şimdi de işte e-vizadayken de onda yazıyor.
Evet.
Zaten sınırlı.
Evet.
Erişemiyorsun.
Erişemiyorsunuz. Dolayısıyla bunları almıyorsunuz. Alıyorsaydınız, alıyor olsaydınız yükselecekti.
Doğru.
Yükselmedi. Başka ne? Kaçak yollarla mı geldiniz? Hayır. Uçağa bindiniz, vizeniz var, geldiniz. O yüzden yükselmedi. Yani sizin beş yılınızı on yıla çıkartacak seviyenin yükselmesini gerektiren sebepler sizde yok.
Doğru.
Bir tanesi şu olur. kırk bir bin yedi yüz ile geldiniz. iki sene çalıştınız. Maaşınızı elli bin iki yüz yetmişe çıkarmadınız.
Evet.
Hala çalışmaya. O zaman on yıl uzuyor.
Evet.
Tercih sizin.
Sizin. Yani oradaki maaşınızı elli bin iki yüz yetmiş kendi şirketinizde elli bin iki yüz yetmiş yapmazsanız on yıla uzuyor. Ha, kaçırdığınız bir sene kırk bir bin yedi yüz, yani iki sene değil üç sene kırk bir bin yedi yüzden çalıştınız. Üçüncü senenin sonunda elli bin iki yüz yetmişe geldiniz.
Yaparsın.
altı senede alırsınız.
Aynen öyle.
Size kalmış. Yani beşte almak mümkün.
Doğru.
Sizin elinizde. Doğru mu? Şimdi buradaki fark şu, nüans farkı.
Aynen öyle.
on yıla çıktı diyenlerin aslında neye göre adlandırdıklarını şuradan söyleyelim. Bu, bu gerekçeleri yapmazsanız standarda on yıl.
Doğru.
Yani kırk bir bin yedi yüzde çalıştınız, on yıl çalışacaksınız, I L R'ı alacaksınız.
Doğru.
Ama diyor ki ben diyor on yıl çalışmanızda beş yıl indirim istiyorsanız kırk bir bin yedi yüz değil elli bin iki yüz yetmişte çalışın. Son üç yılında.
Z- Zaten bu yasa tasarısının başlığı da, hani dokümanın başlığı da e, I L R'e giden yolda, yani oturuma giden yoldaki daha adil bir rota.
Evet.
Gerçekten de baktığın zaman bu dokümanı inceledik, okuduk. Gerçekten de adil. Yani sen botla gel, kaçak gel, hiçbir şekilde sigorta ödemeye, vergi ödemeye, e, burada evet yirmi yıl beklersin oturum almak için. Ama geldin, yetenekli çalışansın, doktorsun, mühendissin, olsun busun, hani neyse artık hani gerçekten vasıflısın. Tamam, vergini verdin, maaşın da belli bir sınırın üstünde. beş yılda hala oturum vereceğim sana.
Ben, ben seni ödüllendiriyorum.
Gayet adil. Gayet adil bir sistem.
Evet. Mesela şimdi şöyle de bir şey var. Gerçekten bir şirket sizi davet etti. Atıyorum Jaguar Land Rover. C L'r'da çalışıyorsunuz. Maaşınız da elli binin altında.
Hı hı.
Ee, zamanında gelmişsiniz. otuz sekiz bine gelmişsiniz. otuz beş bine gelmişsiniz. kırk bine gelmişsiniz. kırk bir bine gelmişsiniz. Şimdi geldiniz kırk bir bin yedi yüze gelmişsiniz. C L'r'da junior seviyedeki bir mühendissiniz diyelim. Bilmiyorum rakamları da elli binin altında. Bu kişiler on yıla uzadı.
Evet. Ya kısaltmanın yolları var mı?
Ee, kısaltmanın yollarından bahsedecektim işte.
Olabilir.
Şimdi ondan bahsedecektim. Diyecektim ki yine on yıl değil, dokuz yılda mesela C bir seviyesinde İngilizceniz varsa dokuza çekiyor.
Evet.
Veya işte gönüllü bir yerlerde çalıştıysanız bu size katkı sağlıyor. Ne bileyim üç sene daha kısaltıyor. yediye çekiyor.
Hı hı.
Gibi bazı onluk standardın altına gelmenizi sağlayan sadece maaş değil, başka yollar da var. Birkaç tane, çok değil, birkaç tane.
Evet.
Birisi Jaguar'da çalışıyorsanız bir kamu kuruluşunda çalışıyor olmadığınız için o yol geçerli değil ama e, geldiniz ve bir kamu kuruluşunda katkı sağlıyorsunuz. Bir hastanede, bir nursery gibi ya da hemşiresiniz, bir yerlerde çalışıyorsunuz ya da bir belediyede çalışıyorsunuz. O zaman beş yıl. Özel sektörde çalışıyorsunuz, İngilizceniz çok iyi. bir yıl.
Hı hı.
Size avantaj sağlıyor.
Hı hı.
Gönüllü çalıştığınız bazı, e, gönüllülük usulüne çalıştığınız ve para kazanmadığınız bazı yardımlarda bulunuyorsunuz. Boş vakitlerinizde ne bileyim gidip bir bakım evinde telefonlara bakıyorsunuz vesaire gibi.
Ya da ya da bir charity mağazasında belki tezgahtarlık yapıyorsunuz
Bunların da charity mağazasında çalışıyorsunuz. Tabii ki yapıyorsunuz ve para almıyorsunuz bunun karşılığında. Bunlar size indirim olarak yansıyor. Çünkü topluma adapte olduğunuzu gösteriyor.
ve katkı sağlıyorsunuz yani.
Katkı sağladığınızı gösteriyor. Bunların detayları açıklanacaktır. Hangi kurumlar, nereler, ne değiller filan filan.
Evet, evet.
Ancak burada şunu söylemek lazım. Alacağınız indirimler, indirim listesindekilerden sadece birinden yararlanıyorsunuz.
Hı hı.
Yani dilse bir yıl bitti. Başka gönüllü olmanıza gerek yok. Gönüllüyseniz dilin de bir faydası yok. İkisi toplanmıyor.
Ya da hem gönüllü olduğunuz hem diniz e, şey hangisi daha fazla etki ediyorsa o geçerli.
Toplanmıyor. O. O geçerli. Bu düşürmede böyle olduğu için yükselmede de böyle. Hani bizim çok konumuz değil ama yükselmede de böyle.
Hı hı.
Ee, botla geldiyseniz mesela yirmi yıl koyuyor üzerine.
Evet.
Yıllık yardım aldıysanız mesela, benefit aldıysanız bir yıldan az, belli bir miktar birkaç yıl koyuyor üzerine. Detaylara gerek yok. Bunlar bizim ilgilendiğimiz alandakilerin çok da derdi değil gibi ama bir yıldan daha fazla yardım aldıysanız daha fazla koyuyor üzerine.
Doğru. Doğru. Bu arada bunlar e, evet yani aynen öyle.
Suç işlediyseniz o da koyuyor. Hı hı.
Yani e koysun da. Hani doğru mu?
Evet, öyle.
Hani e, sonuç itibariyle herkes güvenli bir ülkede daha iyi şartlarda yaşamayı planlayarak, isteyerek bu yola çıkıyorsa e, tamam, hükümet de bunu sağlamaya yönelik adımlar atıyorsa bence problem yok.
Aynen. Aynen.
E, bir hususta iki bin yirmi birden sonra bu rotaya girenler için
Evet, çok çok önemli. Şimdi buraya gelmemiz lazım. Ee, burada alt sınırı iki bin yirmi bir koymuşlar. İki, bu, bütün bu kurallar iki bin yirmi birden sonra gelen herkese geçerli. Bakın herkese geçerli.
yani hani soruyorlar ya biz halihazırda buradayız, bize de mi? Evet, bize de.
Bize de. Ankara Anlaşmalılara da.
Doğru.
Ankara Anlaşmalılar bizi de vurmaz filan filan diyorlardı. Ankara Anlaşmalılara da geçerli. Ankara Anlaşmalıların çoğu yıllık brüt elli bin iki yüz yetmişin altında kazanıyor. iki bin yirmi bir yılından sonra gelmiş Ankara Anlaşmalılar beş yıllarını doldururlarsa bu yasalaşmadan önce hemen I L R'lerini alsınlar.
Yani Mart'a kadar, hatta Şubat'a kadar.
Şubat'ın on ikisi müzakere sürecinin sonlanması süreci ama e, Şabana Mahmut'un bir açıklamasında Nisan demiş bununla ilgili.
Evet. Genelde çünkü Nisan'da yapıyorlar bu değişiklikleri.
E, evet, Nisan diyelim.
Hani ama hani güvenli tarafta kalmak istiyorlarsa Şubat'ın sonuna kadar en kötü ihtimalle yaparlarsa iyi olur.
Güvenli taraf Şubat'ın on ikisi. Yapsınlar çünkü Ankara Anlaşmalılar da dahil herkesi etkileyecek. iki bin yirmi bir yılından başından itibaren geldiyseniz
Evet, yani bu hikaye sadece işte skilled worker, yetenekli çalışan, o bu falan değil. Bu tam bir göçmenlik yeni rotası.
tamamıyla herkesi kapsıyor. Yani burada kapsam dışı bırakılan birkaç şey var. Onları da bahsedelim.
E, Global Talent ve Innovator Founder.
Evet.
Bu ikisini dışarıda bırakmışlar.
Bunda üç yıl daha I L R almak mümkün.
üç yılda evet geleceğiz şimdi.
Ha bu arada üç yılda da geldik ama bak bir, e, ihtimal daha var.
Evet. Evet şimdi şu e, Global Talent ve Innovator Founder vizesinde üç yılda almak mümkün. Vergilerden, maaştan bağımsız olarak. Bunu koyduk kenara. Deminki yere dönüyorum. Dedik ki elli bin iki yüz yetmiş yıllık brüt maaş alan adam, yani elli bin iki yüz yetmiş ve yukarısı alan adam beş yılda e, I L R'e başvurabiliyor dedik. Ama bir şey daha var. Bir, bu dedik ya vergi sınırları. elli bin iki yüz yetmiş yüzde yirmiden yirmi beşe çıktığı sınır bizim vergi diliminin.
Evet.
Bir de yirmi beşten kırka mı çıktığı bir yer daha var.
Çıktı.
yüz yirmi beş bin yüz kırk.
Evet.
Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar maaş alınır mı? Bu yıllık. Yıllık yüz yirmi beş bin yüz kırk pound brüt maaş alıyorsanız üç yılda vize. Flash, flash, flash. <laughs> İngiltere'de I L R alma süresi üç yıla düştü.
Aynen öyle.
Açıklanan tasarıda böyle de bir şey var. Yani ekonomik olarak iyi durumdasınız.
Aynen öyle.
Şirketinizle de, e, yüz binlerce poundluk ciro yapıyorsunuz. Kendinize de yüz yirmi beş bin yüz kırk pound yılda maaş verebilecek bir pozisyonunuz var.
Evet.
üç yıl sonra I L R'e başvurabiliyorsunuz.
Hayırlı olsun.
Bu da yani on yıla çıktığının tam tersi. Bunun karşılığında da şöyle yazıyor. Yine on bazı belirlemiş. Demiş ki yıllık yüz yirmi beş bin yüz kırk pound maaş alan birisi yedi yıl indirim alır diyor. Yani on yıl üzerinden.
Son üç yıl boyunca her yıl bu eşiği sağladıysa on eksi yedi üzerinden I L R'ine gider alır, süresi oturumunu veririz diyor.
Evet. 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 Bu da şu demek. Geldiniz, ilk maaşınızı yüz yirmi beş bin yüz kırk belirlediniz ve üç yıl çalıştınız. I L R'a başvuruyorsunuz ve diyorsunuz ki ben üç yıldır yüz yirmi beş bin yüz kırk brüt maaş alıyorum. I L R istiyorum. Bitti.
O da size hayırlı olsun diyor ve veriyor.
You're welcome. Veriyor. Bence yani kritik nüans noktalarının hepsini bahsettik.
Aynen öyle. Çok uzatmadan toparlayacak olursak ilk mesaj Ocak ayında B birden B ikiye çıkıyor ki bunu zaten daha önce de söylemiştik.
Hı hı.
Hayatımızda değişen şey bu oldu.
Hı hı.
İkincisi de beş yılda oturum hala mümkün. Hatta üç yılda mümkün ama biz beş yıl olanı dikkate alalım. Çünkü zaten beş yılda, e, olan şartlarla şimdiki şartlar arasında değişen bir şey olmayacak. Maddi olarak da değişen bir şey olmayacak.
Evet.
yüz yirmi beş bin eşiği çok ekstrem bir örnek. Yani onun, e, taliplisi olursa bununla da ilgili tabii ki değerlendiririz ama biz yaptığımız standarttaki uygulamada neyse hala o geçerli ve beş yıl sonra hala I L R'e başvuru mümkün.
Hı hı.
Dolayısıyla yeni yasa tasarısı bu şekilde yasalaşır ise Hayatımızda tek değişen şeyin, tekrar üzerine basarak söylüyorum, E, zaten daha önce de konuştuğumuz B birden B ikiye İngilizce şartının aranması ve maaş eşiğinin de kırk bin küsurlardan elli bin iki yüz yetmişe gelmiş olması.
Bir, bir şey daha ekleyebilir miyim? Yani bir kitle var biliyorsunuz. Şu anda yüz altmış binlerde falan imza toplayan skilled worker'lı e, herhangi bir firmaya İngiltere'de gelmiş çalışanlar var.
Hı hı.
Muhtemelen çok daha fazlalar da imza o kadar.
Evet.
Birçoğu dertli. İşte son yıl, birkaç yıl önce gelmişler ve elli bin iki yüz yetmiş barajının altında maaş alıyorlar. Ve şirketleri de sözleşmelerine şöyle bir madde koymuş. Başka yerde çalışamaz.
Hı hı.
Bu kişiler on yıla uzadı.
Evet, maalesef.
Bu kişiler on yıla uzadı. Ama bize ulaşırlarsa o kişiler, onlara da önerilerimiz var diyelim mi?
Diyebiliriz.
Tamam. Bu önemli bir bitiriş oldu bence.
Kesinlikle öyle. O zaman teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Yeni gelişmeler olursa yeni son dakika haberleriyle tekrar kamera karşısına geçelim diyelim.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.